En zor kısmı da burası. Böyle ilk böyle beklerken herkes sessiz sessiz.
Evet. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz öncelikle teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz davet ettiğiniz için.
Bugünkü konumuz bilinçli üretimdi. Siz de Kent Çiftçisi adında Instagram'dan üretimle ilgili çok güzel içerikler paylaşıyorsunuz.
Evet.
Biraz sizin böyle bu üretime başlama hikayenizi dinlemek isteriz.
Aslında şöyle hemen kısaca girersek, üretmek insanoğlunun belki geçmişine döndüğümüzde bile aslında iki temel noktadan çıkıyor. Birisi sağlık tehdit ortaya çıktığı zaman kaliteli gıdayı, temiz gıdayı aramakla başlıyor. O zaman bir üretmeyi düşünüyor. Ya da işte eve, aileye yeni bir birey geldiği zaman, yani çocuk doğduğu zaman aslında o zaman gene bir temiz gıda, ona güzel besleyelim, iyi besleyelim, sağlıklı besleyelim dolgusuyla aslında üretmeye kafamız basmaya başlıyor ve ondan sonrasında da arayış içerisine giriyoruz.
Hı hı.
Bizim de hikayemiz aslında bir noktada öyle başladı. 11 yaşında oğlumuz var. O ilk doğduğunda biz bahçeli bir evde oturuyoruz. İstanbul'un şanslarındanız o noktasında.
Evet. <chuckles>
Anadolu'da da güzel bir gelenek vardır. İşte çocuklar doğduklarında işte meyve ağacı veya kavak ağacı ekerler. Hani etraftaki tarlalara veya evin belli yerlerine ki işte 18-20 yaşına gelince bir anlamda onlara bir böyle evlilik dönemi bir çıkın olsun diye. Sonrasında da evet.
Pardon. <chuckles> Duyuyorsunuz ama durduramadım.
Evet.
Bu bile.
<chuckles>
<chuckles>
O da bir şeyler söylüyor.
Evet, bayağı ya bir motorlu geliyor, ona takmış durumda. Onun sesini duyunca havlamaya başlıyor. Normalde asla havlamaz.
Güvenlik duygusu, güvenlik duygusu muhtemelen.
Evet. <chuckles> Kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah.
<chuckles>
Yani işte o doğduğunda biz de yani yaklaşık 20-25 tane çeşitli meyve ağaçları diktik. Ama ondan sonra bir 5 sene hiçbir şey yapmadık. Yani o ağaçlara baktık, o noktasında hani onları yetiştirmekle ilgiliydik. Biraz uzaktan uzağa. Yani beyaz yakalı olarak çalıştığınca insan biraz daha hani böyle 8-5 çok zaman kalmıyor. Ta ki 2015 yılında eşim Münevver permakültür işte sertifikası aldı.
Hı.
Bir 15 günlük eğitim programına katıldı. Ondan sonra o geldikten sonra aslında hayat değişti bizim için. Bu noktada hani Anadolu'da da hep böyle aslında tohumu da saklayan, her şeye destek olan kadınlardır. Böyle teşvik eden ve noktasında.
Bizde de eşim işte eğitimden geldikten sonra bunları yapmamız lazım, şunları yapmamız lazım, bunu uygulamamız derken hayat bir anda bizim için değişti. Sorgulama olmaya başladık aslında. Sonrasında da işte önce evin balkonunda başladık. Sonra evin bahçesi müsaitti. Ona bir bahçesinin bir parçasını üretmeye bir şeyler başladık. Sonra yan tarafa, yan tarafa derken şu an yaklaşık böyle 25-30 metrekare gibi bir alanda kendi sebzemizi, meyvemizi üretme çabası içerisindeyiz. Kısaca söyleyebilirsem öyle, yani özetlersem. Bir noktadan da bir arkadaşımız da şey diyor bize, siz doğadaki yayılmacı türler gibisiniz. Yani yavaş yavaş böyle istila ediyorsunuz üreterek falan diye. Bizim de yani bunu gördüğümüzde, yani bunu üretirken yaşadığımız işte çok farklı hem yurt dışından hem yurt içinden eğitimler alarak, deneyimleyerek, okuyarak bilinç kısmı aslında buradan geliyor. Yani evet, bir şeyleri deneyerek, yanılarak yapılabilirsiniz ama araştırmak, okumak, eğitim almak aslında işin en önemli kısmı. Sizin yaptığınız işlerde hayatınızı kolaylaştırıyor ve avantaj sağlıyor, öyle diyebilirim. O anlamda da işte yani bu eğitimler sayesinde de uygulamalara başladık bir noktada. Bir de şeyi gördük, yani bizim gibi aslında bu işlere böyle heves eden ama hep kafasında soru işareti onlara da bir noktada böyle bir umut ışığı olsun, böyle bir şey destek olalım diye de Instagram'daki Kent Çiftçisi hesabını açıp sonrasında da orada yaşadığımız deneyimleri paylaşmaya başladık. Geçen sene pandemiyle birlikte aslında tabii ki işte bu sağlık ön plana, gıda ön plana çıkınca bir anda böyle herkes bir şeyler üretmek, bir şeyler şey yaparken bu konu böyle şey oldu.
Evet. <chuckles> Doğru.
Nasıl üretebiliriz, nereden başlayabiliriz, ne yapmalıyız gibi çok sorgular oldu. Önümüzdeki dönemde de çok konuşuyor olacağız aslında. Bilinçli üretmek, bilinçli tüketimden de geçiyor. Hani ben öyle söylemem lazım. Çünkü bilinçli tüketici, bilinçli üreticiyi doğuruyor bir noktada. En önemli şeylerden bir tanesi. Ve şehirlerde yaşadığımız için de büyük çoğunluğumuz ve çok fazla tüketiyoruz. Bunu işte nasıl azaltabiliriz noktalarında biz kendi çapımızda bir şekilde üretmeye çalışıyoruz diye özetleyebilirim ilk soruyu.
Ben de pandemide balkon bahçeciliği üzerine bir kurs almıştım. Ben de o heveslilerdenim. Hep hevesli oldum.
Süper.
Evde bitki bakmayı da seviyorum. Böyle roka ve marul filizlendirmiştim hatta.
Aha.
Bir türlü tutturamadım. Yani fesleğen de bakamadım. Yani o şeylerden başladım ama yapamadım yani.
<laughs> Ya burada şöyle, yani tohumdan yetiştirmek gerçekten ilk başta bazen şey olabiliyor.
<chuckles>
Çünkü o süreçler biraz maalesef sancılı.
Evet.
Hani fideyle başlamak ilk başlarda çok daha sağlıklı ki işte Mart, Nisan aylarında işte çoğu balkonda yetiştirilebilecek yazlık Sebzelerin fidelerini çok rahat her yer biliyorsunuz artık. O anlamda deneme amaçlı fideyle başlamak ilk şey noktalarında daha avantajlı oluyor. Ama dediğim gibi bu işin en önemli noktası bir yerden başlamak. Çünkü o üretme, bilinçli üretme kısmına geçtiğiniz zaman siz bir noktada da bilinçli tüketici oluyorsunuz. Çünkü işte çiftçinin halini, üreticinin halini anlamaya başlıyorsunuz ve sorguluyorsunuz.
Evet.
Ya ben işte şu domatesi bu kadar sürede yetiştiriyorum, bu biber bu kadar sürede yetiştiriyor. Sen diyorsun işte rokayı yetiştiremedim, şey yapamadım. Yani bu yetiştirenler, ama şöyle söylemek lazım, bir endüstriyel tarım ve gerçek tarım yapanları ayırıyorum bu noktada. Hani ben gerçek tarım, emek sarf eden kişilerden bahsediyorum. Onların aslında dertlerini anlamaya başlıyorsun ve o zaman da farklı bir dünya aslında ortaya çıkıyor.
Evet.
Çünkü o yetiştirdiğini bu sefer tüketirken de daha bilinçli tüketiyorsun, atmamaya başlıyorsun. Çünkü şu an baktığımızda en büyük sorunlarımızdan bir tanesi özellikle gıda anlamında ürettiğimiz gıdanın %50'sini neredeyse atıyoruz.
<unintelligible> Evet, kesinlikle.
Gibi problemler var. O yüzden aslında hani balkon bahçeciliği şehirlerde yapılabilecek en şeylerden bir tanesi. Çünkü dediğim gibi biz aslında hani şanslı azınlıktanız. Çünkü bahçemiz de var, hani bir tarafta yeşilliğin içerisindeyiz. Ama hani şey de yapılabilir, yani illa bir şeyler üretmek değil, bu üretim sürecini anlayıp işte etrafındaki küçük üreticiyi de desteklemek bu anlamda önemli. Bununla birlikte evden çıkan atıkları, yani bizim işte bugün ben paylaşımını yaptım. Hani doğada çöp diye bir şey yok aslında. İlla bir şey, bir başka bir canlının yiyeceği olarak, girdisi olarak onun hayatına giriyor. Ama insanoğlu bir çöp diye bir şey çıkarıyor. Yani çöplerimizi kompostlaştırıp toprak yapabiliriz. Hani hiçbir şey yapamıyorsak bu da bilinçli bir üretim aslında baktığımız noktada. O yüzden hani şehirli insan olarak yapabileceğimiz çok şeyler var. Önemli olan yeter ki isteyelim, ufak ufak da başlayalım.
Evet. Yani mesela temiz gıdaya ulaşmaktan başlıyor dediniz bu süreç.
Evet.
Temiz gıdayı araştırmak da kendi başlı başına bir yolculuk bence. O araştırma süreci, bulma süreci, işte küçük üretici, nereden bulacağız? Artık gerçi Instagram gibi hani sosyal mecralardan çok daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz belki.
Evet.
Böyle bize birkaç hani temiz gıdaya ulaşmakla ilgili önerebileceğiniz ipuçları var mı?
Şöyle, yani evet dediğin gibi son yıllarda artık işte bu gıda kooperatifleri, topluluklar çok fazla oluşmaya başladı. Artık her semtin neredeyse bir gıda topluluğu, her ilçede bir gıda topluluğu olmaya başladı. O yüzden bence herkes gitti. Yani Kadıköy'de var biliyorum, Beşiktaş'ta var biliyorum. Yani İstanbul için tabii ki İstanbul'da gene şans, işte Feriköy'de organik pazar var. Kartal'da gene organik pazar kuruluyor. Çeşitli pazarlar var. Ama bence artık hani Instagram, işte İnternet tarafında hani gıda toplulukları, kooperatifler, bunları araştırılabilirse bence bulunabilir. Bir de artı tabii ki işte Instagram sayesinde veya sosyal medya sayesinde de küçük üreticiler de artık belli bir noktada kendileri direkt sevkiyatı ve üretim şeyini gönderemeye başlıyorlar.
Hı hı.
Onları araştırıp bulabilirler. Genelde zaten böyle şey gibi bu bir topluluğun içine birini takip etmeye başlayınca onun paylaşımlarında zaten ister istemez böyle bir dünyaya giriyorsunuz.
Evet.
O oradan onu, o oradan onu diye tanımaya başlıyor. O yüzden bence hani sevdikleri, tanıdıkları, güvendikleri insanları takip ederek başlayabilirler. Onların zaten önerdikleri noktalar var.
Hı.
Dediğim gibi bence hani ilçede bu işi araştırıp gıda toplulukları dediğim gibi Beşiktaş'ta ve Kadıköy'de var benim bildiğim ama çok daha fazlası da var farklı yerlerde. Buğday Derneği, Yeryüzü Derneği gibi yerleri araştırabilirler. Yani dediğim gibi birazcık daha sosyal sorumluluk anlamında işler yapan yerler var. Bodrum'da gene keza var. Bildiğim için hani bu illeri söylüyorum. Ama diğer illerde de mutlaka vardır. Bir taraftan araştırmaya başlayarak temiz gıdaya, küçük üreticiye, çünkü hani bu pandemi aslında en çok onu gösterdi bize. Hani gerçekten yediğimiz şeylerin sağlığımıza faydalı şeyler olması lazım.
Evet.
Yani hani boş şeyler yemememiz lazım. O yüzden de hani küçük üretici, gerçek üretici. Bu arada tabii maalesef hani bu isimleri de kullanıp şey yapanlar var. Ona da dikkat etmek lazım birazcık da. Her küçük üretici de gerçekten hani böyle bir sağlıklı gıda üreticisidir demek maalesef Türkiye'de mümkün olmuyor.
Hı.
O yüzden de hani böyle bir araştırıp şey yaparlarsa temiz gıdaya ulaşmaları eskiye göre çok çok daha kolay artık. Öyle diye özetleyebilirim.
Peki siz bahçenizde yaptığınız üretimle ne kadar ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz? Yani kendi <unintelligible>
Ya şöyle, yazın çok daha hani şimdi 8-5 çalıştığımız için, dediğim gibi profesyonel olarak çalıştığımız için kışın günlerde kısa olduğu için aslında kışın çok fazla bir özellikle salatalık haricinde işte ne bileyim karnabahar, işte brokoli gibi şeyleri yetiştirmek birazcık daha zorlayıcı olabiliyor zaman anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela bu pandemide evde olduğumuz için ve şey yaptığımız için bunları deneyimleyebiliyoruz. Yazın daha fazla yani domates, biber, patlıcan, fasulye, kabak gibi belli başlı ürünleri kendi ev ihtiyacımız, 4 kişilik bir ailenin ihtiyacını karşılayabiliyor. Hatta dönem dönem daha fazlası da gelebiliyor bir anda. Onları da etraftaki konu komşuya dağıtıyoruz. O yüzden ama buradaki hani temel mantık bir şeylere yetmek değil. Ben her zaman ona şey yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Buradaki hani üreticiyi anlayıp buradaki üreticiden sonra pazara gittiğinizde hani paranızla vereceğiniz gerçek gıdayı ona göre sorguluyorsunuz. Yani bir domates alırken işte kendi yetiştirdiğiniz domatesin tadını aldıktan sonra pazardan aldığınız içi boş domatesin Gerçekten içi boş olduğunu ve o verdiğiniz paranın çöpe gittiğini hissediyorsunuz. O anlamda hani biz belli ölçüde kendimize yetmeye çalışıyoruz. Ama hani şehir içerisindeki bu olanaklar herkeste olmadığı için muhtemelen yetmeyecek. Ama süreci anlamak noktasında bence çok fazla ufuk açacak ve yapacakları, tanışacakları insanlarla farklı topluluklar olabilir. Çünkü şey de olabiliyor. Yani mahalledeki insanlar toplanıp mahalle, bugün Kuzguncuk Bostanı diyoruz, Roma Bostanı diyoruz. Fenerbahçe'de gönüllülük üzerine kurulu bir topluluk var. Yani bu insanlar birleştikçe mahalle bostanları eskiden İstanbul'da çok yaygın olan belli ürünler ve üretmek mümkün olacak bence. Hatta Avrupa'da son dönemde işte bu çatıda üretmek, çatı alanlarında bir şeyler yapmak Türkiye'de de yavaş yavaş Akmerkez'de var bir örneği. Önemli olan hani o alana o şekilde bakmamız, yani o gözle bakmamız. Çünkü o gözle bakarsak aslında her yer üretim alanı gibi düşünebiliriz şehirde.
Bu domates şeyi, benim de ailem Balıkesir'de yaşıyor. Oraya gittiğimde hakikaten domatesin tadı farklı oluyor mesela. Çünkü orada direkt köylü geliyor, kendi yetiştirdiği domatesi satıyor pazarda.
Evet.
Yani inanılmaz bir lezzet farkı var. Biz de böyle küçük bahçemizde bazen ekiyoruz yazları. Keyifli de bir şey böyle. O kendi
Çok keyifli. Yani hem ruhsal olarak aslında bahçede toprağa dokunmak insanı rahatlatıyor.
Evet.
Hem de aslında fiziken, yani bedenen aldığınız sağlıklı gıda sayesinde. Ama bunun bir kötü tarafı işte bağımlılık yaratıyor. Yani hani o sebzeleri, meyveleri yemeye başlayınca o meyve sebzelerin işte üreticilerini bulmak konusunda bir hikayeye gidiyorsunuz. Yani her şeyi yiyemiyorsunuz. Öyle bir de kötü tarafı var.
Evet. <chuckles> Bu arada sorulardan şey gelmiş, yorumlardan daha doğrusu. Bokashi hakkında bilgi verebilir mi diye.
Ya şöyle, şimdi bokashi bu böyle 3 dakikaya 5 dakikaya sığacak bir şey değil.
Evet hocam. <chuckles>
Ama hani şöyle özetleyelim, hani 2 dakika içerisinde anlatmak gerekirse belki. Tüm şehir içerisinde yapılabilecek en iyi kompost yöntemi. Çok basit, çok kolay, çok pratik. Ama bununla ilgili böyle reklam gibi algılanmasın. Çok yakın zamanda hem bizim komşumuz Kokopelli şehirde Elif'le Yasemin, Volkan Hoca var. Onun böyle bir eğitimi var, bokashi eğitimi. Onların hem kovaları da var. Aynı zamanda İstanbul Permakültür Kolektifi Dilek'in de eğitimleri var. Öyle söyleyebiliriz. Araştırırlarsa çok rahat bilgi var. İnternette de bilgi var. Buğday Derneği'nin yanlış hatırlamıyorsam tüm kompostları anlatan bayağı yaklaşık 50-60 sayfalık bir rehberi var. Oradan inceleyebilirler. Ama şunu söyleyebilirim. Bence İstanbul'daki veya Türkiye'deki her evde mutlaka bir bokashi kovası olmalı ve bokashi kompostu yapmalıyız.
Harika.
Ben daha konuşmak istiyorum. <chuckles> Son sorumu soracağım.
<chuckles> Tamam.
Normalde 15 dakikayla sohbeti sınırlandırıyoruz. Son sorum da şu. Meraklılar nereden başlasın? Yani böyle çok küçük adımlar, böyle tabii ki bu süreç herkesin ilgisi ve
Hı hı.
imkanları farklı olabiliyor.
Evet.
Böyle basit birkaç
Yani şöyle, bir kere, hani, bu işlere bir şeyler üretmekle ilgili bir şeyler, hani, balkonunda, bahçesinde bir şeyler yapmak istiyorlarsa, çok alanı olmayanlar ve az güneş alanlar, öyle söyleyebilirim, çok yıllık bitki yetiştirebilirler. Çok yıllık bitki dediğimiz nedir aslında? İşte kekik, nane, biberiye gibi, yani çok fazla kullanmadığımız ama yemeklerde de kullandığımız, salatalarda da kullandığımız ve bakımı daha kolay olan çok yıllık bitkilerle başlayabilirler. Tek yıllık bitki yetiştirmek istiyorlarsa, dediğim gibi ilk başlayacaklar fideyle başlasınlar. Hani tohumdan bir şeyler yetiştirmek noktasında şey olabilir ve hani ben hep şey diyorum aslında, en sevdiğiniz şeyin fidesiyle başlayın ama o bazen işte domates oluyor.
<chuckles>
Domates çok zorlayıcı olabiliyor. Bu noktada biber her türlü toleransı kaldırabilen bir şey. O yüzden hani biber fideleriyle başlanabilir. Ama hani bir noktada bir yerden de özellikle aslında hani bitkiyi değil de toprağın incelemek lazım. Toprağı araştırsınlar. Çünkü toprağınız ne kadar kaliteli, ne kadar canlı, ne kadar çeşitliyse, ki bu kompostlarla destekleniyor o canlılık noktası. O zaman aslında sağlıklı ve güzel sebzeler yetişiyor. Aslında sebzeyi beslemiyoruz, toprağı besliyoruz. O yüzden bence toprağı da anlamak noktasından başlayabilirler. Bir de son söz oraya öyle bağlayayım. Doğaya bakmayı unutuyoruz. Bence en büyük öğretmen orada. Hani bir şeyler yapmak istiyorsak bir önce bir ormana gidelim, oturalım, orada neler dönüyor, neler bitiyor, nasıl bir yaşam var. Onun felsefesini, onun yaşamını anlayalım. Sonra dönüp uygulamaya geçebiliriz diye söyleyebilirim kısaca.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bizim minik bir bilgi yarışmamız var. Bu konuları da içerecek.
Evet.
Bakalım ne kadar dinlemişler bizi. <chuckles> Çıkacak.
<chuckles>
Yavaş yavaş onu başlatıyorum o zaman.
Tamam, okey.
Şöyle ekranımı paylaşıyorum. Evet. Şimdi buna katılmak için buradaki QR kodunu okutabiliyorsunuz veya tarayıcınıza şurada ahaslides.com tire barter yazarsanız da Çıkıyor. Buraya böyle bir yavaş yavaş toplandığımızda yarışmayı başlatabilirim.
Evet. Sürpriz hediyeler var. Çok sürpriz.
Sürpriz hediyeler var. Evet, bu arada biz hani kitap hediye ediyoruz kazanana ve takas puanı hediye ediyoruz ilk üçe ve herkese aslında minik cüzi bir takas puanı veriyoruz.
<chuckles> Hı hı.
Kitabımızı biz seçmedik bu hafta. Sizin önereceğiniz kitabı hediye edebiliriz diye düşünüyorum.
Kitabı şöyle yapalım. Topluluk destekli hep böyle işte üreticilerden bahsediyoruz, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Ekofil Yayınları'nın tohumlarla ilgili çok güzel bir kitabı var.
Hı hı.
Benim elimde de bir 3 tane, yanlış hatırlamıyorsam hatta 5 tane de olabilir. Onları bence hani hazır konumuzla çok ilgili olduğu için onları hediye edelim kazanan arkadaşlara.
Hı hı. Süper. Tamamdır. Böyle linki de yazdım. Siz de katılmak ister misiniz diyeceğim ama <laughs> haksızlık olabilir.
Ben şimdi böyle telefon, evet haksızlık olur. Olmaz şimdi bir de. Ben böyle sorulara bakarım. İpucu verebilirim böyle sesli ipucu varsa.
Tamam. <laughs> Sesli ipucu var.
<chuckles>
<laughs> Şöyle bakalım kaç kişi gelmiş. Şu an 25 kişi var.
Hmm.
Evet.
Evet.
Birazcık daha bekleyelim.
Tamam.
Bu arada girdikten sonra yani ben başlattıktan sonra bir isim yazmanız gerekiyor. O bazen kafa karıştırıcı oluyor. Onu da bir söyleyeyim.
Şimdi en çok doğruyu bilen mi kazanıyor? Kaç sorumuz var? Ben heyecanlandım şimdi.
10 sorumuz var. En çok doğruyu bilen kazanıyor.
Oo. Evet.
Bir de hızlı bilmesi lazım, böyle bir şey de var.
Ha, oo.
<laughs>
Güzelmiş.
Bazı müdavimlerimiz de var. <laughs>
Süper.
Mesela soda rehberini bekliyorum ama bir başta geldi. <laughs>
Yayından mı düştü? Yoksa attın mı dışarı? Öyle itiraf et. <chuckles>
<laughs> O zaman başlatıyorum.
Tamam, olur. Şöyle ben ekrana yaklaşayım telefondan. Kocaman kafamı görebilirler. Dikkat dağıtmayalım.
İlk soru geliyor. 29 kişi var. 30 oldu. Komposta aşağıdakilerden hangisi girebilir? Komposta. Yağlı yiyecekler, yumurta kabuğu, çay ve kahve poşetleri, tohuma kaçmış otlar.
Bir hata olmuş soruda. Evet, yumurta kabuğu. Biraz şaşırtmalı soru olmuş.
Ne olmuş? Evet.
Evet.
İlk sorudan biraz şey yaptık, korktuk.
Evet. <chuckles> İkinci soru geliyor. Dünya Toprak Günü ne zamandır?
Oo. Böyle beşli meşli bir şeyler ama.
5 Kasım, 25 Kasım, 5 Aralık, 24.
<laughs> Böyle son aylara doğru bir şeyler böyle yılın 12. ayı falan gibi diyeyim böyle. Arada 5 ama 2 tane 5 var. Çok yanıltmacı sorular ya.
Evet. <chuckles>
Neyse bayağı kişi bildi, evet 5.
<chuckles> Toprak altı su seven bitkiler için geçmişi 2000 yıl öncesine dayanan tekniğin adı nedir?
Oo, bu biraz zor.
Biraz zor. Ola, Bruckner, devirme, kabartma.
Bence yani böyle sevinirsiniz yani böyle ohlu mohlu bir şeyler dersiniz, böyle şey olur böyle yani bence bir düşünün yani.
<laughs> Güzel ipucu.
<chuckles>
<chuckles>
Evet, bu önümüzdeki dönemde çok önemli olacak su ve su kıtlığı ile ilgili. Türkçesi de Ohya biz diye bir ürün çıkardık aslında buna benzer. Çok güzel bir metot ve aslında çok pratik bir metot. Her şehir bahçesinin evinde olmalı diye de burada not düşeyim önümüzdeki dönem için.
Süper. O zaman devam ediyoruz.
Evet, bir anda değişti grafikler.
Evet, bir anda değişti. Ama Kila Hakan ikinciliğini koruyor.
Evet.
<chuckles>
Ben çabuk vereyim ipucumu.
Evet. Hangisi organik tarımın yararlarından biri değildir? Ürün kalitesinde stabillik, insan gücünün artışı, bozulan doğa dengesinin yeniden kurulması, ihtiyaçtan çok ürün üretimi. Çünkü
Sakın, sakın fazlaya gitmeyin, ihtiyaçtan fazlaya söyleyeyim. Son şık değil. <chuckles>
<chuckles>
Aa, organik tarım.
<chuckles> Dinlememişler.
Evet.
<chuckles> Geldi domatesler.
Domates geldi. Aman buna dikkat.
Pembe domateslerin hasat zamanı ne zamandır? Küçük bir şaşırtma var. Eylül, Kasım, Mart, Mayıs.
Pembe diyor. Dikkat edin.
Evet, pazara gittiğimizde daha çok görmeye başlıyoruz.
Evet, Kasım'da. Eylül şaşırttı. <chuckles>
Evet, Kasım biraz artık geç oluyor ama tabii burada pembe demek biraz daha şey oluyor.
Hı hı.
İnsanlar orada şey yapabiliyorlar. Her dönem gördüğümüz için artık biraz maalesef şey yapıyoruz.
Doğru, doğru. Bir de sarımsakla ilgili soru.
Hmm.
Sarımsak ne zaman ekilir?
<gasps> Of.
Sonbahar ortası, ilkbahar başı, yaz, kış, ilkbahar sonu.
Vallahi yani bu biraz sonbahara doğru ben size söyleyeyim yani. Ben ektim.
<laughs>
Kasım ayında ektim. Sonbahar mı artık bilemem. Kış mı ne dersiniz?
Evet.
<chuckles> Herkes dinledi galiba bu sefer.
<laughs> Evet, aynen. <chuckles> Ama Ahmet Bozkurt birinciliğini kaptırmadı. <chuckles>
Evet. Bravo Ahmet.
Yine birazcık zor bir soru. Dünyanın en büyük çiçeğinin adı nedir?
Oo, bak ben bunu da ben de bilmiyorum. Bu direkt sallayacağız.
Krizantem, zambak, raflesia, gül. Bunda sallanabilir galiba.
Bence Raflesya falan böyle. İsmi hiç bilmiyoruz ya. Bence Raflesya denebilir burada sanki.
<chuckles>
Bilmediğimiz yerden gelsin.
Aynen öyle.
Ayşenur bak demek ki
Evet, Ayşe atak yaptı. <chuckles>
evet son iki soru arkadaşlar. Yok üç soru pardon.
Hangisi toprak saksı kullanmanın faydası değildir?
Of. Hadi bakalım.
Bitki toprak ile bütünleşir, bitki nefes alır, güzel gözükür, bitki çevresi nemlenir.
Fiziksel olarak düşünmeyin. Yani böyle güzellik dışta değil içtedir. Yani onlar hep yalan şeyler böyle yani hani söyleyeyim.
<laughs> Bu soruyu evet bonus olarak verdik. <laughs>
Evet bakalım kimler geldi. Aa Ayşenur niye seçmedin ya?
<laughs> Ayşenur başka bir şık seçmiş sanıyorum.
Evet.
Bitkiler topraktaki besinlerin yerine bitkinin ihtiyacı olan mineralleri içeren bir besin solüsyonundan faydalanan bitki yetiştirme yöntemine ne denir? Uzun bir soru oldu. Aeroponik, hidroponik, akuaponik, saksıda yetiştirme.
Hmm.
Besin solüsyonu diyor.
Yani toprak yok diyor ona göre. Hani toprak yok. Hani sulu bir şeyler hani çağrıştırsın.
<chuckles> Evet. Hidroponik de şaşırtmalı oldu tabii.
Son soru.
Evet. Çok kritik. Her şey değişebilir bu soruda.
Anadolu'da yetişen ve uzun yıllardır bu toprakların mahsulü olan yerli tohumlara ne ad verilir? Ata tohumu, hibrit tohum, organik tohum, çiçek tohumu. Artık son şıkkı biraz... <laughs>
Biraz burada da gene şey var ama yani torpil var ama organik mi desem ne desem acaba? Hibrit de olabilir, hibrit.
Evet, ata tohumuydu.
Evet.
Sorular bitti.
Evet.
Haftaya yine bu saatte bu sefer iklim krizini konuşuyor olacağız Yeşilist'le.
Evet.
Birazdan da sıralamayı açıklayacağım. Lütfen birinci, ikinci ve üçüncü bir ekran görüntüsü alıp bize Instagram hesabımızdan onu atarsa hediyelerini ulaştıralım kendilerine. Şöyle bakalım.
Evet.
Emir Rehber. Abi birinciliğe ne ara yükseldin Emir? Feyza ve Ayşenur'dan ekran görüntülerini bekliyoruz.
Evet.
Emojinin de <laughs> bu kadar <laughs> ortaya çıkması güzel oldu.
Son sorularda atak yaptı.
Son sorularda atak yaptı. Emir sanki daha önceden de birinci olmuştu diye hatırlıyorum.
O zaman vermeyelim ona falan. <laughs> Dördüncü de alsın bir şey yapalım o zaman.
<laughs>
Emir aldıysa.
O zaman dördüncüden de bekliyoruz bir ekran görüntüsü.
Evet. Öyle yapalım.
Buradaki kodu kullanabilirsiniz. Bu da küçük bir video, hani nasıl kullanabileceğinize dair şuraya yazayım. 07. Bekliyoruz ekran görüntülerinizi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sonrasında da teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir oyundu. Arada şaşırtmalı sorular vardı ama güzel sorulardı. Katılan herkese tebrikler.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.